Evet, güzel ülkemin güzel insanları. Herkese hayırlı, bol bereketli cumalar diliyorum. Sağlıklar, sıhhatler herkese. Arkadaşlar ne yaptık? Pampastan gelin yolu yaptık. Yapılmayanı kim yapar? Çılgın çiçekçilik yapar. Nereye yolcusu bunlar? Almanya yolcusu. Bunlar natürel, doğal renk arkadaşlar. İstediğiniz renklerde de bu renklerde de gördüğünüz şekilde. İki rengi daha var, bunun şu an elimde yoktur. Doğal renk dahil toplam 8 renk falan var bunlarda. Hangi renk isterseniz o renkte yapılmaktadır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunu yaptık. Bundan böyle kalacak mıyız arkadaşlar? Hayır. Ne yapıyoruz? Bu pampas ağacını sadece bunları zaten göstereceğim nasıl. Bunlar 5 dakikada sökülüp 5 dakikada takılıyor. Bunu isterseniz bahar dalı ağacı yapabilirsiniz. Bakın gördüğünüz burada bu şekilde. İsterseniz akasya ağacı yapabiliriz. Böyle bu şekillerde arkadaşlar. Bu şekilde akasya. Bunlar yani bir tane sizin yapmanız gereken şu gövdeden yaptırmak. Bu gövdeden yaptırdıktan sonra bunları söküyoruz. İstediğimiz renkleri takıyoruz. Özellikle organizasyon firmaları, düğün salonları için bulunmaz Hint kumaş arkadaşlar. O kadar size netin söyleyeyim. Bir kere para vereceksiniz. Yanında aksesuarları alacaksınız. Müşteri hangisini arzu etti, götürüp onu istediği renkte takacaksınız. İstediğiniz bahar dalı yapacaksınız. İsterse akasya ağacı yapacaksınız. Müşterinin isteğine göre değişecek gördüğünüz gibi arkadaşlar. Takması, yapması o kadar basit ki arkadaşlar. Herkese ben bunu adım adım bir önceki videolarımda göstermiştim. Şimdi bunları bir kenara bırakarak sizlere ne yapıyoruz arkadaşlar? Bizlerden çok aşırı şekilde ne istediler? Tak istediler, tak. O kadar basit yapın bu takın. Yapılması bu pampasta o kadar basit, o kadar basit ki arkadaşlar. Bir ilkokul çocuğuna, bir 7 yaşındaki çocuğa versek onlar dahi yapabilir, bilginiz olsun. Aldık elimize kablo bağını, aldık elimize pampasları, geliyoruz arkadaşlar. Getiriyoruz, bakın gördüğünüz gibi getirdik, buraya koyduk. Koyuyoruz, bakın gördüğünüz arkadaşlar. Bir tane kablo bağıyla tekrar bu şekilde bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Devam edeceğim şimdi buradan size. Çekiyorum kablo bağını. Düzelttim. Çektim. Sadece bakın yapmanız gereken işlem bu. Başka bir işlem yoktur. Bu aşağı doğru gittiğinde zaten birbirini gizleyerek gidecektir. Bu biraz daha boş gibi oldu. Bunu siz istediğiniz şekilde doldurabilirsiniz. Bu takta modellerde sorun var mı? Sorun yok. Dipsiz kuyu. Binlerce model yapılabilir arkadaşlar bunların içerisine. Siz hangisini arzu ederseniz, hangisini tercih ederseniz onu yapabilirsiniz. Bunda sorun yoktur. Herkes isteğine göre değişir. Şimdi bunları çıkartmasını da göstereceğim size şimdi bir tanesinin. Çıkartması da o kadar basit ki arkadaşlar. Bakın size kaç dakikada sökülür hemen göstereceğim. Hemen tıkır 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 bakın nasıl sökülüyor. Hemen söküyoruz. Hemen bunu sökeceğim arkadaşlar. Başka hemen gördüğünüz gibi Gördünüz, çok rahat şekilde söküldü. Yerine istersen diğer rengi takabilirsin. Hemen ya da bir yere götürdünüz, takmanız sokmanız kolay olacak. Yani takmak sokmak o kadar kolay ki insanlara bir rahatlık olarak göreceksiniz arkadaşlar. Bakın şurada gördüğünüz kaç dakikada bunu söküyoruz gördüğünüz gibi. Hemen bir dakika ya oldu ya olmadı arkadaşlar. Bitti bu kadar. İsterseniz buna getirip hemen ne yapıyoruz? Bahar dalını yapıyoruz arkadaşlar. Bahar dalı için yine keski lazım olacak bize. Evet dostlar, şimdi sıra neye geldi? Saksıya. Saksıda bunun üzerindeki çember altın renkli. Ne yapıyoruz? Altın renkli çemberi çıkarıyoruz. Hemen gümüş renkli çemberi takıyoruz. Müşterinin isteğine göre. Taşlar yine yapışkanlı. Döndürüyoruz taşları. Var mı düşme? Yoktur. Çok rahat kullanabilirsiniz. Bu işi bir yere bıraktık. Şimdi bu ağacı ne yapmıştık? Pampas ağacı yapmıştık. Bizim elimizde bu gövde delik olduğu sürece sizin yapacağınız işlem hangisini yaparsanız hemen nedir bu? Bahar dalı. Getiriyoruz bahar dallarımızı. Hemen 5 dakikada bir bahar dalı oluşturuyoruz. Bunları götürmesi de kolay, getirmesi de kolay arkadaşlar. Hemen takıyoruz yerlerine. Yerlerimiz hazır zaten burada gördüğünüz gibi. Hemen 5 dakikada bahar dalı ağacımızı oluşturuyoruz gördüğünüz gibi. En fazla 5 dakika sürecek oluşturmak. Arkadaşlar sadece delik yerlerine bırakıyorsunuz. İşimiz bitti. Ya da müşteri başka renk istedi. Arkadaşım ben bu rengi beğenmiyorum, başka renk istiyorum sizden. Siz başka renk yaparsınız. Başka renk, beyazı, pembesi, sarısı, müşteri ne renk isterse onu bulundurabilirsiniz. Hadi bunu da bir kenara bıraktık. Ne yaptık? Akasya ağacımız. Akasyalar açarken demiş ya arkadaşlar. Bu gördüğünüz üründe akasya ağacı oldu. Bunu da hemen topluyoruz. Bakın bir ağaçtan sadece şu anda 3 model çıkardık. Daha bunun arkadaşlar arkası çok fazla var. Yani bu akasyadan da yine tak yapabiliriz. Bahar dalından da tak yapabiliriz. Bu ekipman size her zaman lazım olacak bir ekipmandır. Elinizin bir kenarında dursun her zaman. Bizde amaç neydi? Arkadaşlar İnsanlara yardımcı olabilmek. Neydi felsefemiz? Eşek ölür, semeri, insan ölür, eseri kalır. Başka bir amacımız yok arkadaşlar. Ben size illaki bu malı satmak da istemiyorum. Çok şükür. Herkes de insanlara yardımcı olsun. Kimsenin bilgileri kimsede kalmasın. Yardımcı olabildiysem insanlara çok mutlu. Herkese sağlıklı, huzurlu günler diliyorum.